İyi geceler değerli arkadaşlar. Tarih bir Mart iki bin yirmi üç Çarşamba, saatlerimiz şu an yirmi iki on beş. Bu hafta tamamlanan maçlara baktığımızda, dört Şubat Cumartesi on üç otuz Ankaragücü sıfır, Fatih Karagümrük iki, dört Şubat Cumartesi on altı Sivasspor bir, Beşiktaş sıfır, dört Şubat Cumartesi on dokuz Antalyaspor bir, Gaziantep Futbol Kulübü sıfır, beş Şubat Pazar on üç otuz İstanbulspor iki, Alanyaspor bir, beş Şubat Pazar on altı Hatayspor bir, Kasımpaşa sıfır, beş Şubat Pazar on dokuz Galatasaray iki, Trabzonspor bir, yirmi beş Şubat Cumartesi on dokuz Fenerbahçe dört, Konyaspor sıfır, yirmi beş Şubat Cumartesi on dokuz Giresunspor bir, Kayserispor iki, yirmi altı Şubat Pazar on altı Ümraniyespor bir, Adana Demirspor bir. Önümüzdeki maçlar için yapay zeka tahminlerine baktığımızda, on dört Şubat Salı yirmi üç Beşiktaş, Antalyaspor maçı için yapay zeka tahmini sonucunda Beşiktaş takımının kazanma ihtimali yüksektir. üç Mart Cuma yirmi Alanyaspor, Başakşehir F K maçı için yapay zeka tahmini sonucunda maçın berabere bitme ihtimali yüksektir. dört Mart Cumartesi on üç otuz Fatih Karagümrük, Sivasspor maçı için yapay zeka tahmini sonucunda maçın berabere bitme ihtimali yüksektir. dört Mart Cumartesi on altı Trabzonspor, Ümraniyespor maçı için yapay zeka tahmini sonucunda Ümraniyespor takımının kazanma ihtimali yüksektir. dört Mart Cumartesi on dokuz Kayserispor, Fenerbahçe maçı için yapay zeka tahmini sonucunda Fenerbahçe takımının kazanma ihtimali yüksektir. beş Mart Pazar sıfır sıfır Fenerbahçe, Beşiktaş maçı için yapay zeka tahmini sonucunda Fenerbahçe takımının kazanma ihtimali yüksektir. beş Mart Pazar sıfır sıfır İstanbulspor, Fatih Karagümrük maçı için yapay zeka tahmini sonucunda İstanbulspor takımının kazanma ihtimali yüksektir. beş Mart Pazar sıfır sıfır Gaziantep Futbol Kulübü, Galatasaray maçı için yapay zeka tahmini sonucunda Galatasaray takımının kazanma ihtimali yüksektir. beş Mart Pazar sıfır sıfır Adana Demirspor, Hatayspor maçı için yapay zeka tahmini sonucunda Adana Demirspor takımının kazanma ihtimali yüksektir.
Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşmek üzere.